Kerem, şimdi ne yapacağız Kerem? Bugünkü oyunumuz ne?
Bu top.
Bir dakika, önce oyunumuzun ismini söyleyelim.
O.
Ne yapacağız? Denge ve konsantrasyon oyunu oynayacağız değil mi Kerem?
Bu topumuz.
Evet. Tanıtalım şimdi malzemelerimizi. Bu topumuz. Aferin oğluma.
O ne?
Bu ne? Peçetenin neyi bu? Kartonu. Değil mi?
Kartonu.
Göbekteki o hani peçeteye sardıkları.
Bu kalem. Bu kalem.
Evet. Çok güzel oğlum. Bu ne?
Bunlar ip. O makas.
Süpersin. Bu makas. Şimdi ne yapacağız? Anlatalım. Ay, topu tut Kerem. Şimdi buradan makasın şu ucuyla, makasın ucuyla şuradan iki tane delik açtık.
Tutuyorum.
Şunu alttan geçireceğiz. Buraya sabitleyeceğiz. Aynı zamanda eğer güzel bir görsel olsun diyorsak çizebilirsiniz. Mesela şu iki deliği. Bunu birleştirebilirsiniz.
Baba göstersene.
Buraya böyle göz yapabilirsiniz. Bak, göz yapalım işte. Şöyle göz yapalım. Kaş yapalım. Bir tane de ağız yapalım.
O ne?
Şöyle.
O ne öyle?
Buraya bir tane yüz çizdik oğlum. Buraya da kulak yapalım bir tane. Küpe yapalım. Böyle kulak yapalım. Şöyle küpe yapalım. Sonra buraya çizdik ya. Değil mi babacığım? Burun çizdik ya buraya. Şöyle hatta burayı biraz kalınlaştıralım böyle.
Baba göstersene.
Sana da göstereyim oğlum. Bak böyle kalınlaştıralım. Bir tane de ben yapalım buraya.
Hı?
<laughs> Nasıl oldu Kerem? Güzel oldu değil mi? Sonra da böyle.
Bir şey mi yaptın?
Evet. Sonra da böyle birleştirelim. Göreyim şuraya da Kerem. Hoppa. Sonra alttan da birleştirelim böyle.
Sen mi yapacaksın?
Evet, böyle yaptık. Niye beğenmedin mi?
Hı?
Güzel olmadı mı?
Olmadı, başka bir şey çiz.
Bak. Tamam. Çizebiliriz. Ama şimdi ah, saçlarımızı yapmadık. Saçlarımızı da yapalım. Evet. Şimdi kutumuz hazır. Kartonumuz hazır. Şimdi bu ipi buradan geçireceğiz. Alttan geçirelim. Sonra üstten geçirelim. Bağlayalım. Sonra topumuzu üste koyalım. Sonra bir yol yapacağız.
Baba.
Üzerinde dengeli bir şekilde topu düşürmeden devam edeceğiz.
Baba topum burada.
Evet, topumuz orada.
Hayır, böyle, bu, böyle geçirdi bu.
Tamam.
Böyle.
Şimdi ben bağlayayım bunu babacığım. Sonra devam edelim, olur mu?
O bile.
Kerem, şimdi buraya bağladık.
Ben ananın
Alttan geçirdik ipimizi. Şuradan bağladık. Fazla olan kısmı şöyle keselim.
şudur.
Daha güzel olsun. Şimdi ise yolumuzun yanına gidelim.
Baba.
Efendim oğlum, hazır mısın?
En son aç anneanne onu diyeceğim.
Tamam ama daha dur, videomuz bitmedi. Daha sonra söyleyeceğiz onu, tamam mı? Şimdi gidelim, topumuzu da böyle üstümüze koyalım.
Tamam.
Düşürmeden çekeceğiz bunu bak. Şu şekilde.
Gidelim mi şimdi?
Bak topumuzu da göster. Şöyle. Aynen öyle. Hadi bakalım şimdi gidelim. Yolumuzu çizelim. Hadi yürüyün.
Hadi.
Şimdi Kerem'le bu şekilde laminatın üstüne bir yol yaptık.
Bu, bu böyle yok. Baba dur.
Değil mi Kerem? Heh.
Bak bu mavi bir yol.
Ama laminatı çizmememiz lazım.
Böyle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Böyle yol baba.
Kerem, bir şey söylemek istiyorum. Laminatı çizmememiz lazım. Ne yaptık? Bant yapıştırdık. Bandın üzerine çizdik.
Evet bu
Yolumuz belli olsun diye. Sonra kutumuzu bu şekilde <clears throat> koyacağız böyle.
topu da var.
Sonra düşürmeden çekmeye çalışacağız. Yolumuzun üstünde. Kim düşürmeden çekerse o kazanacak, değil mi Kerem?
Baba ben çekeceğim.
Tamam bakalım. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi Kerem.
Yok.
Hadi bakalım. Şimdi buradan yürütmeye çalışacağız çizgiden düşürmeden. Bekle. Yürütmeye çalışacağız. Yavaş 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 düşecek.
Yok.
Yavaş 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 yavaş.
Tutuyorum.
Tutma, dur, düşme, elleme. Yürüyor Kerem. <laughs> Ay daha Kerem ya. Hadi bir daha yapalım mı?
Hı.
Hadi bir daha koy bakalım.
Hadi koyuyorum.
Kaldığımız yerden devam edelim. Kal.
Kaydı koydum.
Şimdi bekle.
Saç oldu.
Ama bekle. Ben biraz yürütmek istiyorum, tamam mı? Hadi bir bekle, yavaş. Çok dikkatli olmamız lazım Kerem. Yok. Kerem ya. Ama ama birazcık yürütmemiz lazım.
Hayır, hayır, ben istemiyorum.
Hadi. Topu topu getir. Topu getir. Hadi bir kere daha deneyelim.
Tamam şu.
Hadi bir kere daha deneyelim.
Tamam. Biliyorum.
Hı.
Verdim.
Geldin mi?
Üstüne koyuyorum.
Koydun mu?
Koydum.
Hadi yürütüyorum ben. Tamam mı? Hadi.
Top gidiyor.
Top gidiyor, yürüyor. Bunu böyle yapmak çok zor biliyor musun Kerem? Evet. Şimdi sıra...
Neden? Ne gidiyor baba?
Şimdi bu yolu aşmamız lazım. Ah, düşeceğiz ama düşmedik. Yürüyor bak, karton yürüyor. Çok zor Kerem. Ah, Yürüyor Kerem. Yürüyor Kerem. Kerem yürüyor. Şimdi sen yapacaksın, bekle. Önce bunu bir yürütelim. Sonra sıra sende. Tamam mı?
Ne gidiyor?
Aa, gidiyor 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 gidiyor.
Ne gidiyor? Ay, şşş.
İşte yolun sonuna geliyor Kerem.
Baba, baba, araba geliyor, araba.
Araba geliyor, tamam. Kerem bak yürüyor, hızlandı.
Ay.
Hızlandı, düşecek. Düşecek galiba. Oh, dur dur dur. Dur bekle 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 bekle. Bak nasıl yürüyor Kerem. Allah, düştü. Çok güzel geldik ama şimdi sıra sende. Hadi Kerem de şimdi sıra.
Üç.
Kerem hazır mısın?
Hayır.
Gidiyoruz.
Ah, yiyor.
Yürüyor, bekle yavaş.
Hoş.
Kerem çekiyor şu anda, evet. Kerem çok konsantre bir şekilde alman lazım. Konsantre oldun mu?
Başarıyorum, başarıyorum.
Başarıyorsun, başarıyorsun.
Geliyor, geliyor.
Yürüyor, yürüyor. Allah, düştü. Şimdi bir dakika.
Başaramadım.
Bir dakika, şimdi bir daha yapacağız. Tamam, bir daha yapacağız, bir daha.
Aha.
Önemli değil.
Aha.
Gel bakalım Kerem.
Evet Kerem şu anda üzgün ama tekrar deneyeceğiz tabii ki. Gel bakalım Kerem.
Evet.
Deneyelim tekrar.
Gelin.
Hadi gel bakalım.
Üzgünüm şuralarda yapamadık için.
Üzgünümüz şu anda ama yapacağız. Hadi bakalım yavaş. Allah! Ay Allah'ım Kerem çok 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 çekiyor olabilir misin?
Aha. Aha.
He? Hadi gel şimdi. Hadi bir kere daha deneyelim.
Baba, baba çok üzüldüm dedi.
Üzülme oğlum babacığım.
Şaka şaka doyuyor.
Şakacıktan mı üzülüyorsun? <laughs> Duygularını şakacıktan mı yaşıyorsun?
Baba, ayağımı şuraya koyayım.
Şimdi yavaş yavaş çekeceğiz. Koy babacığım ama dikkat et, dur. Bekle.
Dikkat et yavaş yavaş.
Hadi.
Palyaço geliyor, palyaço.
Yavaş yavaş. Şşş.
Pa palyaço geliyor.
Konsantre olman lazım. Evet, konsantre oldun mu? He? Biraz geri gel, biraz geri gel. Heh. Hadi. Dur bekle. Bekle bakalım.
Uyuyor.
Bekle, bekle.
Geliyor.
Aferin Kerem Bey, iyi yürütüyorsun ha. Aferin oğlum. Bekle dur. Elimi tut, elimi tut. Heh. Tut. Heh. Çok güzel.
Tutuyor. Geliyor, geliyor.
Çok güzel. Yavaş yavaş.
Geliyor, geliyor baba.
Şşş, dur, sessiz ol. Sessiz ol. Biraz daha geri gitmemiz lazım. Bayağı yol geldik. Kerem'in geldiği yola bakar mısın? Bayağı yol geldik. Şimdi yavaş çekeceğiz. Bekle. Bekle.
Baba dur.
Ne oldu?
Şey ya, ben yapamayacağım.
Ben mi devam edeyim?
Baba ben onu takip edeceğim.
Tamam peki ama bayağı geldin Kerem. Teşekkür ederim. Oo geliyor. Bekle Kerem bekle.
Ben arkadan geliyorum.
Bekle. Ama dikkat et. Biraz daha az kaldı.
O, o geçsin ben arkadan geliyorum.
Az kaldı. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, bekle. Bekle Kerem. Bekle Kerem.
Tamam adam, önce sen geç ben arkadan geliyorum.
Evet. Çok iyi.
Gelmek üzereyiz.
Evet az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ben kazanacağım ben.
Evet Kerem kazanacak galiba. Kerem kazanıyor ve bitiş noktasına geliyor. Bitiş noktasına geliyor Kerem. Aferin oğluma. Çak şimdi. Bravo Kerem. Çok güzel, başarılı oldun.
Aşağı düştüm ve yakına devirdim.
Çok mükemmel. Evet Kerem. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Hadi hadi unutmayın. Yediki videoya görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.